Ne kadar yükseğe çıkarsan o kadar hızlı düşersin derler. Bugün övenler bir bakmışsın yarın sen yerdeyken seni tekmeliyor. Enrique xPeke Cedeño Martinez zirvenin de tadına baktı, dibe de vurdu. Bu Avrupa'nın belki de en ünlü e-sporcusu xPeke'nin hikayesi. xpeke, Avrupa League of Legends sahnesinin ilk süperstarı. İlk olarak adını My Revenge takımıyla I E M Hannover'ı kazanarak duyuran xpeke, kısa süre sonra takım arkadaşlarıyla birlikte adını efsaneler arasına yazdıracağı Fnatic yolunu tuttu. Fnatic'le birlikte Riot'ın düzenlediği ilk dünya şampiyonasını kazanarak daha ilk senesinden zirveyi gördü. O zamanlar League of Legends'da tek büyük turnuva organizatörü Riot değildi. Diğer e-sporlarda olduğu gibi birçok farklı organizatör farklı dönemlerde turnuvalar düzenliyordu. xpeke, Fnatic'le birlikte I E M ve DreamHack gibi büyük turnuvalarda şampiyonluklar kazanarak Avrupa'nın en iyi orta koridor oyuncusu olarak kendini kanıtladı. I E M Katowice'nin grup aşamalarının son maçındaysa S K Gaming'e karşı kendisini dünyaca ünlü hale getiren harekete imza attı.
Kevin is going to be able to get onto him. He's trying to do it, but meanwhile they're in the base. Yellowstar's trying to defend them in the base. Peke's trying to take the Nexus down. Is anyone going to be able to deal with this one? Catches him with another axe. He's very low on health right now. They're pushing on the...
Ama ikinci sezonu istediği gibi tamamlayamayan xpeke, bölgesel elemelerde Moscow beş, S K Gaming ve C L G E U'nun arkasından dördüncü olarak dünya şampiyonasına katılma hakkı elde edemedi. Üçüncü sezonda Riot'ın L C S formatını getirmesiyle Fnatic, xPeke'nin liderliğinde ilk E U L C S sezonunu yirmi iki galibiyet, altı mağlubiyetle lider tamamladı. Avrupa'da iyiden iyiye hükümdarlığını kurmaya başlayan Fnatic'in şanssızlığı, Doğu takımlarının tam da bu dönemde adlarını duyurmaya başlaması oldu. Üçüncü sezon Dünya Şampiyonası'nda grubunu Gambit Gaming ve Samsung Ozone'un önünde lider tamamlayan Fnatic, çeyrek finalde Cloud nine'ı iki bir ile geçerek Uzi'li Royal Club'ın rakibi oldu. Ama Royal Club Fnatic'e fazla geldi ve üç birlik mağlubiyetle Fnatic evinin yolunu tuttu.
Are going to go down. This will be surely three one for Royal.
Bundan sonra işler xPeke'li Fnatic için sarsıntılı geçmeye başladı. Dördüncü sezonun bahar mevsiminde bir önceki sezondaki dominantlığını gösteremeyen Fnatic, mevsimi S K Gaming'in arkasından ikinci bitirdi. Playoff'larda vites arttırıp Alliance ve S K Gaming'i devirerek şampiyon olsalar da yaz mevsiminde performans düşüşleri daha barizdi. İlk yedi hafta boyunca büyük sıkıntılar yaşayan Fnatic daha sonra açılsa da ligi ancak ikinci sırada bitirebildi ve mevsim finalinde Froggen'ı Alliance'a mağlup oldu.
İki mevsimdeki performansıyla Dünya Şampiyonası'na katılmaya hak kazanan takım, grup aşamasında Samsung Blue, O M G ve L M Q ile eşleşti. Gruplardan sadece iki galibiyet alabilen Fnatic, ilk defa Dünya Şampiyonası'nda bu kadar erken eve dönmüş oldu. Beşinci sezonla birlikte xPeke gözünü daha da büyük hedeflere dikti. Fnatic'ten ayrılıp kendi takımı Origen'i kurdu. Soaz ve Amazing'in yanına bugünlerde T S M'e transfer olan ve dünyanın en iyi alt koridorlarından biri olarak görülen zven ve Mithy'yi ekleyen xPeke, orta koridorda takımın liderliğini yaparak Origen'i beklendiği gibi E U L C S'e taşıdı. Copenhagen Wolves Akademi'ye karşı E U L C S'e çıkmak için oynadıkları serinin son maçında xPeke, Zed'le yaptığı backdoor'la E U L C S'e tam da kendini anlatan bir giriş yapmış oldu.
Peke is pecking the Nexus. This will be going down here, Stress. And Origen, welcome to the L C S because you've just dominated this series. You've taken the first place in the spring split of the Challenger Series. Congratulations.
Yaz mevsimine katılmaya hak kazanan Origen'de sıradaki hedef Dünya Şampiyonası'ydı. Ama bahar mevsimine katılmadıkları için şampiyona puanı çok az olan xPeke'nin çok zorlu bir yoldan geçmesi gerekiyordu. Ligi H iki K'in üzerinde ikinci sırada tamamlayan Origen, yarı finalde yine H iki K'yi üç bir ile geçse de finalde ligi namağlup bitiren Fnatic'e karşı üç iki mağlup olmaktan kurtulamadı. Ama ikinci sıradan kazandıkları doksan şampiyona puanıyla bölgesel elemelere ikinci turdan katılmaya hak kazandılar. Bölgesel elemelerde önce Rocket'i üç iki ile daha sonra Unicorns of Love'ı üç sıfır ile geçerek ilk senelerinden dünya şampiyonasına katıldılar.
The second best team in Europe, Origen, pushing Fnatic all the way, getting pushed by Roccat, obliterate Unicorns of Love and book their tickets to Paris.
Çoğu taraftar için Origen'in dünya şampiyonasına katılması bile başarıydı ve daha fazlası iyimserlik olarak görülüyordu. Ama xPeke için bu yeterli değildi. Grup aşamasında K T Rolster, L G D ve T S M'le eşleşen Origen ilk haftayı müthiş bir performansla üç sıfır bitirdi. İkinci hafta istedikleri gibi olmasa da toplamda dört iki ile çeyrek finalde Tayvan ekibi Flash Wolves'un rakibi oldular. Flash Wolves bu seriye favori olarak çıktı ama xPeke'nin söyleyecekleri daha bitmemişti. Aldıkları üç birlik galibiyetle yarı finalde o sene şampiyon olacak olan S K Telecom T one'ın rakibi oldular. xPeke yarı finalde bir kez daha doğulu rakiplerine karşı varlık gösteremedi ve üç sıfırla dünya şampiyonasına veda etti. İlk sezonlarındaki yarı final Origen için çok büyük başarıydı. Birçok taraftar ve analist bu ekibin gittikçe daha da güçleneceğini ve Origen'in Kore hükümdarlığına karşı bir cevap olacağını düşünüyordu. Ama bu yarı final Origen için sonun başlangıcı olacaktı. Sorunlar aslında dünya şampiyonasından önce başlamıştı. Yaz mevsimi sırasında koçları Titus Leduc Hafner'ı göndermeleri Origen'deki birçok koç değişikliğinin ilki olacaktı.
Ayrıldıktan sonra Origen'in fazla oyuncu odaklı olduğu açıklamasını yapan Ledak, takıma söz geçirmenin çok zor olduğunu söylüyordu. altıncı sezonu xPeke'nin koç pozisyonuna geçmesi ve Power of Evil'ın transferiyle başlayan Origen, I E M San Jose'de şampiyonluk kazansa da bahar mevsimini beklenenin altında bir performansla dördüncü sırada bitirdi. İnternette ve sosyal medyada Origen oyuncularının yeteri kadar antrenman yapmadığı söylentileri de bu mevsimde yayılmaya başladı. Takımın otorite kabul etmediği ve koçlarla çalışamadığı eleştirileri gün geçtikçe daha da yüksek sese söylenmeye başladı. Hatta Soaz ve Amazing'in sosyal medyada verdikleri cevaplar bu eleştirileri haklı çıkartıyordu.
Çaba göstermelerini takdir ediyorum ve ileride daha iyi olacak. Ama şu anda koçlar işlevsiz.
Batı'daki koçları Doğu'daki koçlara kıyaslayamazsın bile. Daha fazla bir şey demeyeceğim.
Yine de bütün eleştirilere ve kötü başlangıca rağmen playoff'ta finale kadar çıkan Origen finalde G iki'ye kaybetti. Ama G iki'ye kaybettikleri sadece bir final olmadı. Takımda en başarılı iki oyuncu haline gelen zven ve mithy, söylentilere göre takımdaki diğer oyuncuların oyuna karşı yaklaşımından ve organizasyonun yönetilme şeklinden bıkmıştı. Yıldız alt koridor ikilisi daha çok çalışmak ve daha çok başarmak istiyordu ve bunu Origen formasıyla yapamayacaklarını düşünüyordu. Yaz mevsiminde aradıkları cevabı Origen'den ayrılıp G iki'nin yolunu tutarak buldular. Origen yerlerini Forgiven ve Hybrid'le doldursa da Forgiven dördüncü haftada takımdan ayrıldı ve yine iş xPeke'ye düştü. Bu sefer hiç alışık olmadığı nişancı pozisyonda oynamak zorunda kalan xPeke istenen performansı gösteremedi. Aynı dönemde Origen, Alvar Araneae Martin Alenyar'ı koç pozisyonuna getirerek toplamda beşinci koç değişikliğini yapmış oldu. Ama aslında pro sahnede söylenenlere göre bu koçların hiçbiri koçluk yapmıyor, sadece analist olarak çalışıyorlardı. Bu tam da xPeke'nin istediği şeydi ve takım arkadaşlarına bunu aşılamıştı. Eski sistemde inat eden ve koçluk sistemine güvenmeyen xPeke, eski takım arkadaşı Arane'yi koç yaparak belki de son çiviyi böylece çakmış oldu. Mevsimi sadece iki galibiyetle bitiren Origen de tehlike çanları çalıyordu. Yükselme turnuvasında Misfits'i yenerek ligde kalsalar da önce Hybrid, sonra orijinal kadrodan kalan son iki oyuncu Soaz ve Amazing takımı terk etti. Son olarak da Power of Evil'da ayrıldığını açıkladı. Bir sonraki mevsim Origen için adeta faciaydı. Mevsim ortasında yine xPeke bu sefer destek pozisyonunda takıma dahil olmak zorunda kaldı ama bu bile takımın galibiyet almasına yetmedi. on üç maçın tamamını da kaybeden Origen ve xPeke, yükselme turnuvasında da Misfits ve Giants Gaming'e kaybederek L C S hikayesinin sonuna gelmiş oldu. Yeni sezon xPeke için neler getirir bilmiyoruz ama inişleriyle çıkışlarıyla xPeke, League of Legends tarihine yön veren oyunculardan biriydi. Her ne kadar kariyerinin son demleri istediği gibi gitmemiş olsa da xPeke'nin LoL sahnesi üzerindeki etkisi yadsınamaz. Hem bakarsınız xPeke'nin hikayesi belki daha bitmemiştir.